Evet arkadaşlar, çok ilginç bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Burası Küçükçekmece'ye bağlı Fevzi Çakmak Meydanı'ndaki su havuzları, su havuzları. Bu havuzların suyunu boşaltmışlar. Hatta bir tanesini şu an boşaltıyorlar. Çok ilginçtir. Bakın nereye boşaltıyorlar. Memlekette su krizi varken bakın buraya bir tane dalgıç motor koymuşlar. Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'nın ee, yetkilileri. Burada bir dalgıç motor var. Suyu bir boru vasıtasıyla şöyle göstereyim. Şuradan geçelim. Suyu bir boru vasıtasıyla bakın boşa ee, almışlar. Hani burayı madem bu su boşalması gerekiyorsa bunu bir tanka, bir başka bir yere boşaltılır, temizlenir. Ondan sonra tekrar aynı yere koyulacaksa koyulur, koyulmayacaksa da farklı bir alanda kullanılır. Her taraf su içinde. Böyle bir belediyecilik anlayışı var. Memlekette de su krizi var. Her şey çok güzel olmaya devam ediyor. Küçükçekmece Belediye Başkanı. Buyurun. Her taraf su içinde. Memlekette de su krizi var. Evet. Her taraf su içinde. Havuzun suyunu boşa akıtmışlar. Siz de görüyorsunuz, her yer su içinde. Buraya bir dalgıç motor koymuşlar. Suyu boşa akıtmışlar. Ne diyeyim? Allah kurtarsın bizi. Böyle bir belediyeden Allah bizi kurtarsın. Mantığa bakar mısınız? Memlekette su krizi var. Barajların doluluk oranları yüzde kırk ve su boşa akıtan, akıtılan su.